Biz güneyden batıya, doğudan güneye, neresi olursa olsun, bize oy vermiş olsun vermesin, insanlığımızı gösteririz ve her tarafa hizmet ederiz. Söz verdiğimiz gibi çok amaçlı tesisin temelini atacağız. Vermiş olduğumuz bir sözü daha gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sene şükür bizim mali disiplinimizle gelirimizi borcumuzun üstüne çıkardık. Bu mucize gibi bir şeydi. Bu ancak çok iyi yönetilerek yapılacak bir şeydi. Biz onu yaptık ve bunu gösterdik. Biz bu olumsuz koşullara rağmen düzelttiğimiz bütçemizle bu işleri yapıyoruz. Alt geçit yaptık, 81 otobüs alımı yaptık. Şu anda Adana'da yaptığımız yolların maliyeti bunlarla birlikte 1 milyar Türk lirası. Bir tek kuruş borçlanmadan yapıyoruz bunları. İşte yönetim bu. İşte yönetim biçimi bu.